Merhaba sevgili hocalarım. Ben burada öğrenim hedefleriyle ilgili size kısa bir video hazırladım. Bu özellikle son dönemdeki eğitim sistemimizle ilgili bir kargaşa olmasın. Öğrenciler de kendilerini biraz rahat hissetsinler. Neyi öğrenmeleri gerektiğini daha iyi anlasınlar diye bu öğrenim hedefleri konulu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Gelen geri bildirimlerde bazı derslerle ilgili çok ayrıntıdan bahsedildiği ve bunun neresine çalışacaklarını, neresine çalışmayacaklarını bilemediklerini, bu nedenle panik yaptıklarını söylüyorlar. Biliyorsunuz aktif bir eğitim vermediğimiz için şu anda panik yapmaları da gayet doğal. Zaten <clears throat> normal derslerde de eğer öğrenim hedefini vermiyorsak neyi anlatmak istiyoruz, neyi öğrenmelerini istiyoruz, bunu söylemezsek bunlar her satıra çalışıyorlar ve sonuçta çok anlamsız şeyler akıllarında kalıp önemli şeyleri unutabiliyorlar. Dolayısıyla benim sizlerden ricam bu öğrenim hedefleri videosundan sonra bugüne kadar özellikle daha doğrusu bu online ve offline hazırladığınız derslerle ilgili ilk slaytlarınızı öğrenim hedeflerinizi yazıp bunu öğrencilerle paylaşmanız, ona göre anlattığınız derslerin nasıl çalışacaklarını, hangi yolu izleyeceklerini daha kolaylaştırmış oluruz. Bundan sonraki derslerinizde de mutlaka ilk slaytınızda bu öğrenim hedefleri olmalı. Buna uyarsanız mutlu olacağım. Şimdi ders planını oluştururken aslında bir dersin bir amacı bir de hedefi vardır. Amaç dediğimiz zaman eğiticinin bakış açısından dersin içeriğini ve yönünü belirtmektir. Nelerin öğretileceği ölçülebilir biçimde ifade edilmelidir ve dersin amacı program çıktısıyla uyumlu olmalıdır. Amaç eğitici yönünden düşünülmesi gereken bir şeydir. Örneğin sindirim sisteminin temel özelliklerini tanıtacağım ben bu derste öğrencilere veya tıp tarihine genel bir giriş yapacağım veya solunumun temel dinamiklerini anlamak gibi dersimde amacım var diyebilirsiniz. Öğrenim hedefine gelince hedef eğiticinin öğrencide öğretim süreci sonunda kazanmasını beklediği özellik. Yani ne istiyorsunuz, neyi öğrenmesini istiyorsunuz? Öğrenim hedefi dediğimiz şey bu. Öğrenci davranışına dönük olacak.
Eğiticinin yapacağı hedef olamaz. Buna dikkat edeceğiz. Öğrenci davranışına dönüştürülecek ve öğrenme özelliğini belirtecek şekilde yazılan her şey öğrenim hedefi kapsamındadır. Örneğin çocuklarda pnömoni nedenini öğretebilme bir öğrenim hedefi olamaz, yanlış bir öğrenim hedefidir. Çocuklarda pnömoni nedenlerini açıklayabilme doğru bir öğrenim hedefi şeklinde yazılabilir. Nasıl yazacağız öğrenim hedeflerini? Cümlenin sonuna uygun sözcükler getireceğiz. Birazdan bahsedeceğim hangi sözcüklerin geleceğini ve bunların sonuna bilme ekini getirebiliriz. Örneğin yeni doğan sarılığının biyokimyasal temellerini söyleyebilme ve tanıda kullanabilme gibi. Sadece yeni doğan sarılığın biyokimyasal temellerini bilir demek doğru değil. Bilir çok geniş kapsamlıdır. Bunu sınırlayamazsınız. Çocuk da sınırlayamaz. Dolayısıyla biliri cümlelerin arkasına getirmemeniz gerekiyor. Kullanmamamız gereken fiillerden birisidir. Konu başlığı asla hedef olamaz. Örneğin sıvı elektrolit denge bozukluğu. Bu bir konu başlığıdır, bir öğrenim hedefi değildir. Bunu nasıl yazacağız? Sıvı elektrolit denge bozukluğunu tanıyabilme ve düzeltebilme. Tanıyacak, yani tanıyabilmesi için de hangi maddeleri bilmesi gerekiyor bunu anlatacaksınız. Ve bunu düzeltebilme dediğiniz düzeltebileceği yöntemlerden bahsedeceksiniz. Nasıl yazılmalı? Öğrenim hedefi yazarken öğrencilerin dersin bitiminde ne yapabileceğini ya da neleri gösterebileceğine odaklanmanız gerekir. Öğrenim hedefinin programın amaç ve yeterlilikleri, dersin, modülün amacıyla ilişkili olması gerekir. Basit ve kesin terimlerle ifade etmek gerekir. Yüzeyel kazanımlar asla öğrenim hedefi olmamalıdır. Çünkü yüzeyel kazanımlardan öğrenim hedefi yazarsanız öğrenim hedefi sayfalar dolusu olur. Dolayısıyla önemli olan noktaları öğrenim hedefi olarak yazmanız gerekir ve yazdığınız her öğrenim hedefi, dersin hedefi ölçülebilir nitelikte olmalıdır. Yani bu öğrenme hedefi dediğiniz şeyi soru olarak da sorabileceğiniz şekilde düzenlemeniz gerekir. Birbirini tamamlamalı, binişik olmalı, birinin bittiği yerde diğeri başlamalı ve birbirini desteklemeli. Örneğin mesela fizik muayene ile ilgili bir fizik muayene yapabilmeli gibi bir öğrenim hedefiniz varsa bu fizik muayenenin içerisinde işte kan basıncını ölçebilmeli, koltuk altı ateşini ölçebilmeli, dakikadaki nabız sayısını ölçebilmeli gibi birbirini tamamlayıcı özellikleri sıralayabilirsiniz. Bir modül veya ders içinde 8'den fazla öğrenim hedefi koymamalısınız. 5 ila 9 arasında öğrenim hedefi olmalı. Eğer fazla koyuyorsanız çok ayrıntıya giriyorsunuz demektir. 30-40 tane slide anlatıyorsanız her bir slaytınızın bir öğrenim hedefi olamaz. O slaytlarınızın içeriği belki 3-5 slaytta ayrıntısını açıklıyorsunuzdur. Onun tek bir öğrenim hedefi olarak yazmalısınız. Dolayısıyla öğrenim hedefi net, anlaşılır ve daha çok öğrenmesini istediğiniz şeylere yönelik yazılmalıdır. Örneğin mesleksel beceri ve klinik uygulamalar dersi. Amacımız ne? İlk yarı yıl sonuna kadar 3. sınıf öğrencilerinin temel özelliklere uygun hasta öyküsü alabilmesi ve fizik muayene yapabilmesi amacım. Bunun öğrenim hedefi ne olabilir? Öykü almanın temel özelliklerini açıklayabilmeli, standartize hasta ile iki kez öğretim üyesi gözetiminde hastanın öyküsünü alabilmeli, fizik muayene yaparken hastanın duygularını göz önünde bulundurabilmeli. 3 tane temel öğrenim hedefiyle biz mesleksel beceri ve klinik uygulamalar dersini anlatabiliriz buradaki hedefler doğrultusunda. Öğrenim hedefleri gözlenebilir, ölçülebilir fiillerle belirlenmelidir. Sayma, tanımlama, açıklama, önemini tartışma, kurallarını belirtme, savunma, ilgi gösterme, destekleme, çizebilme, gösterebilme gibi burada gördüğünüz gözlenebilir ve ölçülebilir fiilleri kullanabilirsiniz. Bakın şuralarda hatırlayabilme, eleştirebilme, bilmeyi sona getiriyorsunuz. Bilir asla kullanmıyoruz. Kaçınılması gereken fiiller bilme, anlama, anlar. Kan basıncını ölçmeyi anlar. Yani ne kadarını anlar bilemiyorsun. Çok açık uçlu bir şey. Bunları kesinlikle buradaki fiilleri kullanmıyoruz. İyi bir öğrenme hedefinde olması gereken özellikler belirli olmalı. Başarılı bir öğrencinin neyi başarması gerektiği doğru bir şekilde ifade edilmeli. Ölçülebilir olmalı. Yazdığınız öğrenim hedefini soru olarak sorabilmelisiniz. Başarılabilir olmalı. Yani öğrenci yeteneği doğrultusunda olmalı. Siz 3. sınıftaki, özellikle klinikteki hocalarım için söylüyorum.
3. sınıfta da 4. sınıfta da benzer konuları anlatıyorsunuz. 3. sınıftaki bir öğrenim hedefiyle 4. sınıf öğrenim hedefiniz aynı olamaz. 4'te çocuk bir yılı bitirmiş, temel donanımları kazanmış ve 4. sınıfa başlamış bir öğrencinin daha üst öğrenim hedefi olması gerekir. Bu nedenle 3 ve 4'te anlattığınız derslerin de öğrenim hedefi farklı olmalı. Dolayısıyla ölçme değerlendirmede sorduğunuz şeyler farklı olmalı. İlgili olmalı. Yani programın temel amaçlarıyla ilişkilendirmelisiniz ve zaman ölçekli olmalı. Özellikle program süresi içinde ulaşılabilir olmalı. Yani bir ders süresi içinde o zaman ölçeği içerisinde 30 dakikada 40 dakikalık ders ölçeği içerisinde bu dersi tamamlayabilmeli. Çok uzun olmaması gerekiyor. Örnek bir öğrenim hedefini verecek olursak, benim kendi dersimden, kanserin moleküler temelini anlattığım dersten öğrenim hedeflerim 1. Şimdi hücre siklusunu normalde öğrencinin bilmesi gerekiyor. Biyolojide anlatıyor bunu, belki biyokimya da anlatıyor. Bunu bilmesi gerektiğini biliyoruz ama moleküler temelini anlaması için bir hatırlaması gerekiyor. Dolayısıyla çok kısa bir hatırlama yapıyoruz. Hücre siklusunda gerekli basamakları sayar. İkincisi, hücre siklus denetleyici proteinlerin kanser oluşumundaki katkısını tanımlar. Üçüncü öğrenim hedefimiz hücre siklus inhibitörlerini sayar, kanserdeki önemini açıklar. Dördüncüsü tümör süpresör genleri tanımlar, kanserdeki yerini açıklar. Beşinci öğrenim hedefimiz retinoblastom ve P53 genlerinin kanserdeki yerini ve önemini tanımlar. Altıncı öğrenim hedefimiz TGF-beta, APC ve nörofibromin 2 genlerini ve özelliklerini tanımlar, kanserdeki yerini açıklar. Şimdi bu temel hedefler üzerine belki 30-40 slide anlatıyorum. O slaytlarda bunlara değinerek gidiyorum. Bazılarını 2 slaytta, bazılarını 5 slaytta anlatıyorum. Ama bu öğrenim hedeflerinin bir kısmını zaman yetmeyebilir veya o sırada hani bir terslik olabilir. Siz onun üzerinde çok uzun duramayabilirsiniz. Bunun yanında kaynak vermeniz gerekiyor biliyorsunuz ve hepimiz öğrencilerin kaynak kitap okumadığından şikayetçiyiz. Öğrenciyi kaynak kitap okumaya yönlendirecek en önemli şey öğrenim hedefi vermek. Şöyle yapabilirsiniz. Öğrenim hedefleriniz bunlar deyip bunlardan kısaca bahsedip lütfen bu konularla ilgili kaynak kitaptan da okuyun. Bu konuyla ilgili slaytlarımda olmayıp kaynak kitapta olan öğrenim hedefinizin kapsamı içerisinde soru gelebilir ve o soruları yapmakla yükümlüsünüz dediğiniz zaman ve bunu sınavda sorduğunuz zaman Öğrenci buna itiraz edemez. Etse de kabul edilmez. Çünkü bu öğrenim hedefini vermişsiniz. Öğrenci bunu buradan az vermiş olabilirsiniz ama o hedefi daha ayrıntılı kitaptan okuması için de yol göstermiş oluyorsunuz. Öğrenim hedeflerinin en önemli yanlarından birisi öğrenciye kaynak okutmak, bir diğeri de ölçme değerlendirmede neyi soracağınızı sizin de daha iyi net sınırlarını çizmeniz ve dolayısıyla öğrencinin de neyi öğrenmesi gerektiğini anlamış olmasıdır. Örneğin İngilizce bir dersten gastrointestinal sistem poliplerle ilgili anlattığım bir derste poliplerin ince ve kalın bağırsaktaki polipleri sınıflamasını, non-neoplastik poliplerin histopatolojik özelliklerini açıklamasını, non-neoplastik poliplerin patogenezini anlatmalarını, açıklamalarını, familial polipozis sendromlarını tanımlamalarını, yine neoplastik poliplerin histopatolojik özelliklerini açıklamalarını ve patogenezini açıklamalarını istiyorum öğrenim hedefi olarak ve son olarak da poliplerin kanser yapma riski olması nedeniyle adenom karsinom sekansını tanımlamalarını, bunlar öğrenim hedefleri ve bu öğrenim hedefleri çerçevesinde dersi anlattığınız zaman yine dediğim gibi burada çok kısa birkaç cümleyle bile bahsetmiş olsanız işte Robbins'teki bu kaynaklara bakın, bu öğrenim hedefleri doğrultusunda poliplerle ilgili okumanızı genişletin dediğiniz zaman oradan da sorular sorabilme hakkına sahip oluyorsunuz. Neden önemli öğrenim hedefleri? Öğrenciler o ders için kendilerinden göstermeleri, umulan beklentilerin farkında olurlarsa başarıları artıyor. Bunu değerlendirme, ölçme değerlendirmeye yansıtabiliyorsunuz. Buradaki öğrenim hedefleri altında çok rahat soru hazırlayabiliyorsunuz. Sorumluluk paylaşıyorsunuz. En önemlisi bu. Öğrenme hedefini bilen, öğrenim kazanımını bilen öğrenci, öğrenim sorumluluğunu arttırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla anlattığınız derste anlamamış bile olsa hoca benden bunları öğrenmemi bekliyor diyerek kitap karıştırma, kitaptan tamamlama şansına sahip oluyor. Ben burada çok kısaca sizle bir anımı paylaşmak istiyorum. Bir dersimden sonra çok yardımcı doçent düzeyinde dönemindeyken bir ders anlatmıştım. Öğrenci ders çıkışında geldi. Ben kendime göre her şeyi verdim gibi düşünüyordum. Öğrenci geldi bana dedi ki hocam dedi Çok güzel anlattınız, tamam. Ama ben dedi neyi öğrenmem gerektiğini hiç anlamadım dedi. Yani bu notların hangisi bana gerekli gibi demedi de e, gerçekten dedi hani notlar çok fazla, bunların içerisinden neyi öğrenmem gerekiyor dediği an gerçekten sonraki ders hazırlamalarıma dönüp baktığımda hiçbir şey bilmeyen bir öğrenciye ders anlatıyoruz. Sıfırdan öğreniyor. Ve bu dersi anlatırken bir tek hoca biz değiliz. Bir tek hoca ben değildim orada. Ben geliyorum anlatıyorum, farmakoloji anlatıyor, klinik anlatıyor, mikrobiyoloji anlatıyor, biyokimya anlatıyor. Herkesin dersi kendine göre kıymetli ve çok önemli. Ama dersimizin daha anlamlı olması için neyi anlatmak istediğimizi, daha doğrusu neyi öğrenmesini istediğimizi öğrenciye söylersek ders anlatmamız anlam kazanacaktır sevgili hocalarım. Bu nedenle sizlerden özellikle rica ediyorum, bu offline ve online hazırladığınız bu 2 haftalık, 3 haftalık dönemde her bir dersinizin başına 6 ila 8, bilemediniz 9 tane öğrenim hedefleri yazarak öğrencilerle paylaşmanız ve bundan sonraki derslerinizin başında da bu öğrenim hedefleriyle beraber dersleri anlatmanız. Benim yaptığım yöntemden bir tanesi, başta öğrenim hedefini veriyorum, anlatıyorum. Sonunda tek tek öğrenim hedeflerini bir daha gözden geçirme şansım olursa onlarla birlikte tekrar ediyorum. Bu öğrenme hedefinin altında bu vardı, bu vardı, bu vardı diyerek, hatta çocuklar bakın burada çok ayrıntıya giremedik. Bunu Robbins'ten de bir okuyun, bilgilerinizi pekiştirin diyorum. Burada da sizlerle tecrübemi paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Ben ilginiz için teşekkür ediyorum ve hepinize kolaylıklar diliyorum.